Sayın Okul Müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerim ve çok kıymetli öğrenciler. Türk'ün tarihi unutulmaz şanlı günlerle doludur. Böyle şanlı günler tek başına bir destan ve tek başına bir milletin tarihinde dönüm noktasıdırlar. Milletimizin kaderini tayin eden en önemli dönüm noktası da bağımsız Türkiye'nin başlangıcı sayılan on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'dir. Bu zafer tarih boyunca esareti kabul etmemiş Türk milletinin bir diriliş destanıdır. iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiye yüklenen Koca Seyidi ile düşmanın kalbini delen Nusret Mayın gemisiyle vatan toprağını kanıyla sulayan ve tarihe sığmayan iki yüz elli bin şehidiyle bir kahramanlık numunesidir Çanakkale Zaferi. İşte bu önemli günü anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Anma programını arz ederim. Açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Çanakkale Şehitlerine adlı şiirin seslendirilmesi, on D sınıfı öğrencilerinin hazırlamış olduğu şiirli dramatizasyon, Çanakkale türküsünün seslendirilmesi, Dur Yolcu adlı şiirin seslendirilmesi ve kapanış. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Şimdi sizleri büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, şehit düşmüş askerlerimizle Türk büyüklerin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, devamında ise İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Yiğitlikle yazılmış ve yüreklerimizin ta içine işlemiş bir destan. Bu destanı en güzel anlatan edebi eserlerden biri de Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine adlı şiiridir. Bu şiiri okumak üzere on D sınıfından Zülal Gökuş'u sahneye davet ediyorum.
Çanakkale şehitlerine. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada işi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmaya sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tecahüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş Atilla mahfesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklimin cihanın duruyor karşısında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani ta da bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu? O mahluki asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki hayasızca. Maske yırtılmasa hala bizi affetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülki harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin.
Çanakkale bizim için sadece bir toprak parçası değildir. Aziz şehitlerimizin göğüsleri üzerinde suyu kan, toprağı kemik ve her taşı iman kesilmiş kutsal bir vatan parçasıdır. Orada açan çiçeklerin rengi dahi al kana çalmaktadır. Şimdi sizlere Çanakkale Savaşı'nda katılmak üzere askere giden Mehmet'in annesine vedası ve Çanakkale Savaşı'nı dramatize eden iki sahneden oluşan şiirli gösteriyi, sahneler arasında ise Pınar Tekin'in seslendireceği Çanakkale türküsünü sunmak üzere on D sınıfı öğrencilerini sahneye davet ediyorum. Çanakkale Savaşı hem müttefik devletlerin hem de Türklerin geride bıraktığı binlerce şehit, binlerce gözü yaşlı eş ve binlerce ananın da destanıdır aslında. Türkler vatanlarını korumak uğruna müttefik de askerlerin de vatanlarından uzakta ne için olduğunu anlamadıkları bir savaşın içinde buldular kendilerini. Gözlerimizi tarihin derinliklerine çevirelim ve önce biricik oğlu Mehmet'i savaşa gönderen Uraz Ana'nın evine gidelim. Sonra da cepheye.
Oğul, sen giderken ardından baktın mı? Seni gözledim. Doğduğundan beri yaptığım gibi seni Yüreğin yüzüne çarparsa eğer, yüreğin ürperir oğul. Ayağına taş değerse bağrın yanar oğul. Kıyamadım gül ellemene, dikeni vardır diye. Canımdan can, kanımdan kan oğul. Ama bugün geç ol, yoluna git. Haydi yavrum, ben seni bugün için doğurdum. Hamurunu yiğitlik duygusuyla yoğurdum. Haydi yavrum, köyüne veda et. Tarlana, sapanına, her şeyine feda et. Haydi yavrum, haydi git.
Ben Mehmet'im. Kışlada er, köyde rençber. Şehirde bir garip konuk ve cephemde meçhul asker. Derman ver Allah'ım ellerime, güç ver ellerime. Kazma, kürek benim neyime? Tırnaklarımı biler,
Giderim kara düşman üstüne. Dur git evladım, açık gibi.
Cengi sulasını bitirmez. Süngünü kal, ön safa geçmiş bulun. Uğruna olsun, uğurlar ola. Ben Mehmet'im. Diyorum ki bu toprak düşmana mezar olacak. Ve diyorum ki toprağıma başka bayrak dikilmeyecek.
Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma taşlar çalayım. Haydi yavrum, haydi git. Ya gazi ol, ya şehit.
Üstüme çıksaydı. Sen birazdan benim üstüme çıkacaksın farkında olmadan. Git ya. Sapık. Sapık.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi, Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir kırık testi, Çanakkale içinde bir kırık testi. Analar babalar Babalar ümidi kesti, ah gençliğim eyvah. Analar babalar ümidi kesti, ah gençliğim eyvah. Çanakkale üstünü duman bürüdü. Çanakkale üstünü duman bürüdü. On üçüncü fırka harbe yürüdü. Ah gençliğim eyvah. On üçüncü fırka harbe yürüdü. Ah gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Ah gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Ah gençliğim eyvah.
Ne yerine koyuveriyorsun?
Dudaklarımı kanatır yazı hazırlıyorum günlerdir. Her sözcük dilimin ucunda küfre dönüyor. Çünkü bir gök gürlese bari diyorum, bir sağanak patlasa bitse bu sessizlik. Bu kirli yapışkanlık bitse. Ama bir tufan az mı geliyor yoksa? Yine de yırtılan ve parçalanan bir şeyler olmalı mutlaka. Hiç durmadan ve yırtılan ve parçalanan bir şeyler. Neden oradasın? Bu kadar uzakta, toprağımızdan bu kadar uzakta. Niçin? Kimin için? Elbette yüreğimizdesin, içimizdesin. Bebeğimizin adını sen koy istiyorum. Sonsuz kez öpürüm, öpüyorum. Karın Karolin.
Köyde kim kaldı bilmiyorum. Ama herkes selam eder, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Vatan borcu namusum Hatice. Eğer dönmezse ve oğlum olursa adını sen koy emin. Rukiye kızımı hasretle öperim. Eğer dönersen tarla ekeriz ve sen yine en güzel yemeklerini pişirirsin bize. Gözümde tutuyorsun. Bekle beni. Karlar tozarken bekle. Kimseler beklemezken bekle. Sağlıcakla kalın.
Ben olsaydım şimdi çoktan bittiydi.
Bir ihanet vaktindeyiz seninle, bir öfke günündeyiz. Oysa yüzün yine koca bir güneş ve karanlığa inat gözlerin şafak tadında ışıklarla titreşir. Kırılan dal, çürüyen tohum, her şey yeniden yeşerir ellerinde. Çöller yeniden bahçeleşir. Bir kuş bile yokken ağaçlarda, bütün ağaçlar kuş diliyle söyleşir.
Öyle bir coşkudur ki Çanakkale, onu şiirlerle anlatmak, şiirlerle yaşamak daha da kolay olsa gerek. Dur Yolcu adlı şiirini okumak üzere on C sınıfı öğrencilerinden Hatice Çam'ı sahneye davet ediyorum.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastın, bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğrunda, namus yolunda, can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan kemik etin, yattığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin son, sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Böylesi büyük bir zaferi kazanmış bir milletin evlatları olarak başta büyük önderimiz Mustafa Kemal olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor, manevi huzurlarında saygıyla eğiliyor ve ruhları şad olsun diyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Programa emeği geçenleri sahneye davet ediyorum. Iraz Ana, Şerife Nur Kestek, Mehmet, Esra Sabancı, Çavuş Raif'in karısı Karolin Şule Dursun, Hasan Çavuş, Hatice Kızıltaş, Türk askeri Tuğba Kılıç, Düşman askerleri Rabia Pörpör, Fatma Nur Teke, Çanakkale Türküsü Pınar Teke, Çanakkale şehitlerimiz Zülal Göküş, Dur Yolcu Hatice Çam, Türk kadını Zeynep Semiz, programı hazırlayan Necla Postalcıoğlu ve Hulusi Bayar ve ben sunucunuz Ebru Kulaksız. Bizi sabırla izlediğiniz için teşekkür ederiz.